Amerika bir ulus olmadan önce, bir rüyaydı. Uzak bir kral tarafından yönetilen bir diyarın tarlalarında ve ormanlarında fısıldanan bir rüya. Britanya İmparatorluğu'nun bayrağı on üç koloninin üzerinde dalgalanıyor, yasaları ve vergileri kendi hükümetlerinde söz hakkı olmayan insanlara dayatılıyordu. Kolonistler çok çalışıyor, evler inşa ediyor ve aileler kuruyor, ancak adaletsizliğin gölgesinde yaşıyorlardı. Kral, kolonileri bir zenginlik kaynağı olarak görüyor, damga yasası ve çay yasası gibi vergiler dayatıyordu. Her biri yeni bir zincirdi. Kırmızı ceketli askerler sokaklarda devriye geziyor, İngiliz kontrolünün günlük bir hatırlatıcısıydı. Hoşnutsuzluk, özgürlük ve kendi kaderini tayin etme hakkı fikirleriyle beslenerek için için yanıyordu. Boston katliamı bir yara izi bıraktı. Boston Çay Partisi bir mesaj gönderdi, yönetilmeyeceğiz. İngilizler daha fazla yasa ve askerle karşılık verdi. Ancak özgürlük arzusu sadece büyüdü. Koloniler kaderle bir çarpışma rotasındaydı. Onları birleştirecek bir lidere ihtiyaçları vardı. O lider bekliyordu. Adı George Washington'dı. Amerika'nın ruhu özgürce nefes almak için can atıyordu. Hava gerginlikle ağırlaştı. Değişim zamanı geliyordu. Devrim başlamak üzereydi. Virginia'da George Washington doğdu. Kraliyete değil, toprağa. Disiplini ve dayanıklılığı vahşi doğada öğrendi. Karakterini sıkı çalışma ve kayıplarla şekillendirdi. Genç yaşta öksüz kalınca bir arazi ölçümcüsü oldu. Sınırda tehlike ve zorluklarla karşılaştı. Washington'ın sessiz gücü ve hırsı onu farklı kılıyordu. Bir onur koduyla yaşadı. Her zaman kendini geliştirmeye çalıştı. Vahşi doğa onun eğitim alanıydı. Cesaretini ve liderliğini şekillendirdi. Sözlerle değil, varlığı ve kararlılığıyla saygı kazandı. Bu nitelikler, onu hayal edebileceğinden çok daha büyük bir kader için hazırladı. Çiftlik çocuğundan lidere giden yolculuk daha yeni başlamıştı. Washington'ın ilk sınavı Fransız ve Kızılderili Savaşı'nda geldi. Genç bir subay olarak, vahşi doğada cesurca savaştı, Fort Necessity'de yenilgiye uğradı ve hatalarından ders çıkardı. General Braddock'un emrinde görev yaparken, kaos ve felaketten sağ çıktı. Kurşunlar ceketini delip geçerken cesaretini gösterdi. Bu savaşlar onu tecrübeli bir lider haline getirdi. Askerler tarafından saygı duyuldu ve kolonilerde tanındı. Kolonyal milislerin kusurlarını ve İngiliz subaylarının kibrini gördü. Amerikan kimliği duygusunu besledi. Washington, gerçek liderliğin korkuya rağmen hareket etmek anlamına geldiğini öğrendi. Askeri eğitimi tamamlanmıştı. Mount Vernon'a döndü. Ancak Amerika'nın ruhu için mücadele daha yeni başlıyordu. Kazandığı becerilere çok daha büyük bir amaç için yakında ihtiyaç duyulacaktı. Koloniler onu tekrar çağıracaktı. Devrim geliyordu.
Devrim patlak verdiğinde kolonilerin birliğe ihtiyacı vardı ve Washington'ı komutanları olarak seçtiler. Çiftçiler ve tüccarlardan oluşan derme çatma bir orduyu dünyanın en güçlü ordusuna karşı yönetti. Erken yenilgiler ve acımasız kışlar kararlılıklarını test etti. Washington'un ruhu asla sarsılmadı, liderliği ordunun çapasıydı. En karanlık saatte buzlu Delaware'i geçti. Trenton ve Princeton'da zaferler kazandı, umutsuzluğu umuda dönüştürdü. Valley Forge'da dayanıklılığı ve varlığı acı çeken adamları disiplinli bir güce dönüştürdü. Washington'ın gücü sadece taktiklerde değil, karakterindeydi. Devrimi saf iradeyle bir arada tuttu. Tüm olumsuzluklara rağmen bağımsızlık hayalini canlı tuttu. Mücadele sadece toprak için değil, bir ulusun ruhu içindi. Liderliği bir halka inanmaları için ilham verdi. Devrim, o pes etmeyi reddettiği için hayatta kaldı. Amerika'nın kaderi onun omuzlarındaydı ve fırtınanın içinden taşıdı. Zaferden sonra yeni ulus kırılgandı ve bölünmüştü. Halk Washington'a yöneldi, onu ilk başkan seçti. Sıfırdan bir hükümet kurdu, kendisinden sonra gelen herkes için emsaller oluşturdu. Washington bilge danışmanlar seçti, güçlü liderliği özgürlüğe saygıyla dengeledi ve Amerika'yı yabancı savaşlardan uzak tuttu. Eleştirilere rağmen tarafsızlık bildirgesini yayınlayarak ulusun geleceğini popülerliğin üstünde tuttu. İki dönem sonra devrimci bir seçim yaptı. Görevi bırakmak, gücün halka ait olduğunu kanıtladı. Veda konuşmasında bölünmeye ve yabancı karışıklıklara karşı uyardı, birlik ve erdem çağrısı yaptı. Görevi bırakarak hizmet etmenin ne anlama geldiğini tanımladı. Washington'un örneği başkanlığı ve ulusu şekillendirdi. Kişisel kazanç için değil, daha büyük iyilik için liderlik etti. Mirası, insanların değil, yasaların yönetimiydi. Amerikan deneyi onun vizyonu sayesinde ayakta kaldı. Belirsiz zamanlarda istikrarlı bir eldi. Washington'ın hayatı fedakarlıkla tanımlandı. Evini terk etti ve özgürlük için her şeyi riske attı, zorluklara ve kayıplara katlandı. Maaş istemedi, sadece hizmet etmek istedi. Vizyonu sadece kolonileri değil, birleşik bir ulusu, bir umut ışığını gördü. Anayasa Konvansiyonu'nda varlığı uzlaşmayı ve birliği yönlendirdi. Dürüstlüğü güven verdi, karakteri en büyük gücüydü. Newburgh'da basit bir jest askerlere fedakarlığını hatırlattı, isyanı bastırdı. Washington, liderliğin güç değil, hizmet olduğunu öğretti. Ulusun geleceği için zor seçimler yaptı. Mirası ilke tarafından yönlendirilen tek bir kişi, tarihi değiştirebilir.
Washington'a ülkesinin babası denir, çünkü ruhunu somutlaştırdı. O vazgeçilmez adamdı, devrimin kılıcı ve kalkanı, Cumhuriyet'in rehberiydi. Onun örneği sadece Amerikalılara değil, özgürlük arayan her yerdeki insanlara ilham verdi. Bir cumhuriyetin işleyebileceğini ve gücün daha büyük iyilik için teslim edilebileceğini kanıtladı. Mirası ideallerimizde yaşıyor. Özgürlük, adalet, halk tarafından yönetim. Washington'un hikayesi her nesil için bir eylem çağrısıdır. Mükemmel değildi, ancak kendisinden daha büyük bir amaca hizmet etmek için kusurlarının üzerine çıktı. Kolonileri birleştirdi, zafere götürdü ve bir ulus olarak ilk adımlarını yönlendirdi. Tarihi bir figürden daha fazlası, Amerika'nın rüyasının kalıcı sembolüdür. Washington'un hayatı bize şunu hatırlatır. Bir liderin vizyonu, bir ulusu sonsuza dek şekillendirebilir.